Haber Merkezi'nden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 20 Ocak 2022 Perşembe. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası ekonomiye dair kritik açıklamalar yaptı. Döviz mevduatlarının hala yüksek olduğuna dikkat çekerken bir kez daha tasarrufların Türk lirası olarak yapılması çağrısında bulundu. Kurun suni panikle dalgalandırıldığına vurgu yapan Erdoğan benzer saldırılara karşı gereken tedbirlerin alındığını da söyledi. Bir de müjdesi vardı Cumhurbaşkanı'nın. Elektrik desteğinin kapsamının genişletildiğini duyurdu. İşte Erdoğan'ın konuşmasında öne çıkan başlıklar.
20 Aralık'ta açıkladığımız bir tedbir paketiyle panik havasını dağıtmak mecburiyetinde kaldık. 163 milyar liralık mevduat kur korumalı sisteme geçmiştir.
Panik havası dağıldı dedi, kur korumalı mevduat sistemi için daha fazla destek istedi. Çift paralı ülke olmaktan çıkalım çağrısı yaptı.
Türkiye'yi çift paralı bir ülke olmaktan çıkartarak dış ticaretle iştigal edenler dışında herkesin işini de tasarrufunu da Türk lirası ile yaptığı bir yer haline getirmek için herkesten destek istiyoruz. Kendi paramızla yürütülen finansal enstrümanlara geçmeye davet ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası geçti kameraların karşısına, döviz kuru üzerinden yapılmak istenen olası saldırılara karşı tedbir alındığının altını çizdi.
Son dönemde vatandaşlarımızdan gelen serzenişleri biliyoruz. Milletimiz müsterih olsun. Çözülmedik hiçbir sorununu bırakmayacağız.
Tasarruflarını altınla yapanlar için de yeni bir sistem sinyali verdi.
Vatandaşlarımızın altınlarını sisteme sokmalarını temin edeceğiz. İsteyen vatandaşlarımız bu sisteme verdikleri altınlarını veya darphane altını bazında açtıkları hesaplarındaki birikimlerini fiziki altın olarak alabilmelerini de sağlayacağız.
Erdoğan satır aralarında merakla beklenen KDV düzenlemesiyle ilgili de ilk ipucunu verdi.
Katma değer vergisinde etkinliği sağlayacak çalışma tüm taraflarla görüşülerek hazırlanıyor.
Cumhurbaşkanı sözlerini kapsamı genişletilen yeni elektrik desteğiyle bitirdi.
20 bin aileyi daha elektrik desteği kapsamına alıyoruz.
Erdoğan bugün de Bitcoin'i yasal para birimi olarak kabul eden ilk ülke olan El Salvador'un devlet başkanı Nayib Bukele'yi külliyede ağırladı.
Merhaba asker.
Resmi karşılama töreni sırasında rahat kıyafetiyle dikkat çeken Bukele, ziyaret öncesinde sosyal medya hesabı üzerinden esprili bir paylaşımda da bulundu. Türkçe olarak Bitcoin diyarı El Salvador'dan tüm Türkiye'ye selamlar notunu düştü.